Oğlum ne yapıyorsun? Kitabına başladın mı?
Başladım da yeni mi oldu?
Tamam, şimdi kardeşin gelecek, ben yatak odasındayım.
Tamam.
Kardeşim. Ay kardeşim diyorum.
Kardeşim sen ben niye kardeşim diyorum ki?
Abi. Merhaba.
Merhaba.
Odanı karıştırmaya geldim.
Arkadaşlar yandık.
Bu neymiş? Bu bir şey değil. Kıralım gitsin.
Ben kitap okuyordum ya.
Aa taksi. Üf, atalım gitsin.
Gerçek atma diye iki tane.
Atalım gitsin. Atalım gitsin. Atalım gitsin. O neymiş o?
Yapma.
Bu ne?
Kardeşim.
Bu ne?
Bak kardeşim.
Kapısı açılı. Ah, bunun içine beni binip götürsene.
Kardeşim.
Abi. Odanı karıştıracağım.
Dolabımı açma. Orada ben spor yapıyorum. Spor eşyalarım var.
Nerede?
Açma o dolabı. Sana kilitli.
Aynen.
Özel. Kardeşim.
Onu açsana. Onu aç, oynayacağım. Kutuyu aç. Kutuyu aç, oynayacağım.
Bekle sen.
Kutu geli.
Ya.
Kutu geliyor.
Çok Allah. Allah.
Lego. Bu Lego.
Burada Madame Coco var.
Madame Coco.
Burada ne var?
<laughs> Madame Jojo. Ben konuşamıyorum Madame Jojo.
Kardeşim burada bir sürü araba var. Dur.
Bırak bırak.
Bak takipçilerimize de gösterelim.
Bu neymiş? Bu çok kötü.
Bakın. Hayır güzel.
Sen bak, ben Lego oynayacağım. Dökeceğim hepsini.
Hayır hayır ya. Kardeşim dökme. Emeğim var, yapmıştım ben onları.
Bu ne abi? Abi bunu buraya mı takacağım?
Hayır hayır, onu oraya değil.
Ne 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 ne?
Ben bir şeyini takacağım ya.
Ne ne ne?
Allah korktu da.
Ne ne ne?
Yandık.
Ne ne ne? Ne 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 ne? Ne ne? Çok tatlı.
Bak burada motor var.
İstemez.
Bak gözlü.
Gördüm onu, beğenmedim. Bu benim değil mi abi? Bu benim. Artık hiçbiri senin değil. Hepsi benim.
Kardeşim sen bir benimle gelsene bir.
Gelemem.
Ya hadi ya. Seninle bir şey konuşacağım.
Bu ne güzel.
Seninle bir şey konuşacağım.
Ne konuşacaksın?
Gel gel.
Gelemem.
Gel.
Gelemem.
Ya geleceksin.
Aa,
Seni anneme söyleyeceğim.
aynen.
Evet.
Yo.
Gel.
Söyleyemezsin.
Gel. Heh, gel bakayım.
Gel. Tıkırt. Tıkırt. Ay çocuğum ne yapıyorsun? Ay yavru kızım ne yapıyorsun kız? İyiyim anne. Tamam neyse.
Anne ben toplayayım şuraları.
Topla çocuğum, kardeşin hiçbir şey yapmıyor. Bir de şunu ben artık atmayı düşünüyorum.
Bakayım. Hayır hayır. O en iyi arabam.
Bunu atacağım.
Hayır o benim Lamborghini'm.
Anneciğim hayır. Anneciğim atacağım bir gün ama onu.
Ah,
Bunu da atacağım.
o kurtuldu. Hayır o benim kalemim. Sen verdin ona para. Haberim yok anne.
Burada sen çarpmalar var. Kopya çekeceksin diye atacağım.
Yo çekmiyorum ki. Okula giderken götürmüyorum ki.
Götürmeyeceksin zaten.
Zaten götürmüyorum.
Bunu da atmayı düşünüyorum.
Arkadaşlar yandık.
Bunu da atacağım.
Tamam her şeyi atacak. Hayır ya o en güzeli.
Bu gerçek mi çalışıyor acaba anneciğim?
Yok. Bunlar.
Üf, çok da umurumdaydı sanki. Zaten atacağım ki.
Anne.
Sen artık çok büyük oldun.
Hayır.
Artık oyuncak oynayamazsın.
Hayır. Ya 5 yaşındayım. Nerede büyük?
5 yaşındasın.
Ay pardon 8 yaşındayım ben.
Bu ne alaka?
Evet.
Uyuma saati çocuğum.
Bekle. Ben bir şeyim bununla uyuyacağım.
Abi.
Ben de anne onu koy oraya. Benim mum yetişmiyor.
Abi. Tamam anneciğim.
Tamam anne ben uyuyorum.
Uyu.
Bence şimdi uyuyorum. Hadi.
Ama düşecek.
Babamız bize görüşürüz dedi. Ona da görüşürüz. Onunla yatacağız arkadaşlar. Yapacak bir şey yok.
Abi. He.
Nasıl? Üf anne benim bir işim var. Ha, şöyle. Hi arkadaşlar. Bak. Şu var ya şununla yatacağım annemden gizli. Yoksa bana
Hayır anneciğim, ben bunu atacağım. Atacağım. Hayır atacağım.
yok öyle bir şey. Hı?
Var mı öyle bir şey?
Yok.
Var mı?
Yok. Yok.
Var.
Yok dediysem yok.
Hadi uyu.
Işığı kapatma. Yoksa canavar geliyor zannedeyim.
Abam. Abam nerede? He, abam işe gitti.
Ablam işe gitti. Hı hı.
Abi ben korkuyorum. Yanına geleyim mi?
Güzel kardeşim.
Sana çok kızgınım ama.
Ah.
Ben uyumayacağım.
Gel hadi bak.
Annem izin verdi.
Bana niye verdin?
Ay ne oluyor çocuklar? Bunu kim kurdu acaba?
Anne niye yanında oyuncak taşıyorsun ya?
Kardeşim yere dökmüştü, aldım.
Yere nasıl döküyor? Anne niye gülüyorsun? Lol, komik bir şey mi söyledik?
Hiç ben gülemez mi yavrum?
Arabanın Arabanın parçası çıktı.
Hadi uyu. Bana ne?
Ya!
Bana
Ne yaptın? Ya, en önemli parçası.
Al. Ne istiyorsan yap.
Uyumam. Ne istiyorsan yap dedim.
Uyuyacaksın.
Uyu bunu.
Uyuma hariç.
Ya, ver onu, ben bunu uyuyorum. Hı.
24 saat çalışacak bu, uyuyacaksın.
Oh, wow.
Hadi.
Babamız gitti. Anne gitsene, ne başımda duruyorsun ya? Anne.
Tamam ben gidiyorum.
Aha.
Doğru.
Allah.
Abi. Merhaba.
Ya.
Ben geldim.
Arkadaşlar evet. Oh.
Benim saçım bozuldu. Anne saçımı topla. Toprak uyumuyor. Çocuğum bir de benden dayak yiyeceksin.
Ya anne o bana buraya. Aa.
Uyu.
Hani 24 saat çalışıyordu.
Çalışacak şimdi. Dönecek. Bak dönüyor işte.
Uyu. Anne birazdan sabah olacak ki. Saat 5.
Uyu. Hani uyu.
Hadi anne.
Okula da okula 1'de gideceksin.
Anne sana bir şey söylemem Hayır şurada bir şey söylemem lazım.
Hayır, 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 hayır. Hadi uyu. Tuvalete gittin az önce. Ben gidiyorum. Tamam mı?
Görüşürüz. Tek kaldık. Ay, sabah oldu ya. Annemi uyandırayım bari. Gidip. Annem susmadı ya. 24 saat çalıştım be. Bu bozuldu herhalde. Ne oluyor? En iyi arabam bu da. Anne. Vah vah vah. Anne.
Ne?
Allah. Kaç kaç kaç.
Çabuk yat.
Anne sabah oldu.
Saat 1 uyu.
Ay, okula git. Sabah oldu.
Tamam çantanı hazırla. Ne alacaksan al. Yürü git, ben gelmiyorum.
İyi gidiyorum.
Ben götüreceğim seni.
Oraya gidiyorum.
Oh be, oğlum gitti. Çok güzel bir gün beni bekliyor.
Öğretmenim neredesiniz? Aa, ben yok ama inşallah.
Merhaba çocuklar, günaydın.
Günaydın.
Toprak Ali Yakın. Niye geç kaldınız?
Birazcık çıkarmakta geç kaldık tabii.
Anneni arayacağım ve şikayet edeceğim.
Şikayet mi şikayet?
Ve Toprak Ali Yakın. Ve Toprak Ali Yakın.
Hocam ödev... Ay hocam diyorum öğretmenim ödev vardı.
Bakıyorum. Çağ. Yanlış.
Aa doğru.
Çağ. Yanlış.
Ne yapıyoruz?
Yanlış. Hepsi yanlış Toprak Ali Yakın.
Tamam tahtada çözeyim.
Çöz çabuk. Ya da çözme çocuğum.
Çözeyim çözeyim ya.
İyi, ne istiyorsan yap. <laughs> O ne lan öyle çocuğum? Annen çağırdım. Annen geliyor. Tamam.
Çözüyorum hocam. 30 artı 30 60 siliyorum.
Like atmayı unutmayın. Lan 20 şarjım kaldı. Çözdün mü Toprak Ali Yakın?
Çözdüm hocam.
Toprak bir öyle bir daha dursana. Kalemin kapağını aç. Aşağı tut. Şimdi tahtayı yaz.
Yazdım ya hocam soru.
Kalp çiz.
Hocam ne alaka?
Tamam çizdin. Tamam çizdin, kabul ettim.
Çizmedim ama çizdiniz kabul ettim.
Dırı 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 dırı. Çocuğum nereye gidiyorsun? Gel buraya.
Çaldı.
Annen gelir. Çocuğum.
Hayır.
Anneciğim merhaba. Sen bugün okula geç kalmışsın. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Allah'ım. Allah. Beni burada asla bulamaz.
Nerede ki ya?
Toprak Ali Yakın.
Aa, teneffüs bitti. Giremezsiniz derste.
Girebilirim.
Anne.
Öğretmenden izin aldım.
Oh. Hayır. Hocam. Dersimiz Türkçeydi. Aa, ben defter çıkartmadım. Ha, öğretmen zil de çaldı. Şimdi hoca gelir zaten. Hoca gelir zaten şimdi. Şu kapıdan giriyor zaten. Ne yapmışım?
Çocuğum ödev vardı. Dört. Dört. Ay, pardon. İç kıtalık. İstiklal Marşı korkma sönmez, tamam.
Hayır hayır, bayrağımın türküsüydü.
Yok. Bayrağımın türküsü mörküsü. Dışarı çıkacağız.
Beden mi?
Evet. Lan çizme. İzin yok. Çabuk dışarı çıkıyoruz.
Gidelim mi konu?
Ben dışarı çıkıyorum. Gelirsen gel, gelmezsen gelme. Özel ders alıyorsun zaten.
Bütün... Yo, ne alaka hocam? Oh. Ne gülüyorsunuz hocam?
Dırı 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 dırı. Dırı dırı dırı.
Hayır, yanlış zili çalıyor bunlar ya.
Dırı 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 dırı. İstiklal Marşı. Korkma. Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımın sonra helal. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beridir. Lan çocuğum, İstiklal Marşı okunuyor.
Hayır ya. Ona yanlış yaptı. Üçüncü kız yoktu ki okulda.
Çocuğum şimdi benim artık sihirlerim var.
Beden.
Eve gideceğiz sihirle. Dırı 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 dırı.
Aha.
Bak eve geldik.
Hayır hayır, daha okul bitti. Hemen hazırlanayım da eve gideyim.
Hazırlan. Yavrum ben sana bir şey getirdim.
Hayır ya, daha.
Hediye.
Anne. Alo, ben okuldayım.
Anneciğim ben geldim. Merhaba.
Oh.
Bak. Gözünü yakmak için bunu getirdim.
Yok yok.
Hayır.
Ya anne kolonya. <laughs> Ya. Anne. Çok sıkıcısın.
Evet.
Dur bakalım. Kıyafetime gelmesin anne.
Çocuğumdan yakacağım.
Hayır, döktün mü gerçekten de? Yok mu zaten?
Dırı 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 dırı.
Ha. Okuldan gitme zili çaldı.
Dırı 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 dırı.
Ay. Evet.
Anneciğim.
Anne eve geldi.
Anneciğim ne eve gelmişsin?
Ben odama geçiyorum zaten. Pardon, daha eve girmedik. Ha. Oh! Çantayı at. Ha, çantayı asıyorduk.
Anneciğim.
Çantayı asıyorduk.
Anneciğim.
Ne oldu be? Kız kardeşim okulda da oley. Oh.
Merhaba. Ben senden saklanıyorum.
Annem seni bugün okula göndermiyor mu?
Hastayım. Sana da hastalık bulaştıracağım. Kendime de dökeceğim.
Hayır, o hastalık değil kardeşim. Bana da ver kardeşim.
Bu hastalık için bu ilaç.
Hayır değil kardeşim. Ben de hastayım zaten, gripim ver.
İlaç.
Ha doğru değil. Kandıramadım. Bana kolonya getirsene ya.
Getirdim o. Ben dökeceğim. Ben dökeceğim.
Üf kardeşim.
Saçını dökeyim mi?
Hayır. Tamam. Anne okuldayız. Niye? Şakadan zil açıyorum. Ay evdeyiz ya, pardon.
Benim zilim, benim dersim yoktu. Her zaman zil çalıyordu.
Üf.
Yani.
Anne kitap okuma saatim gelmiş.
Yok, gelmedi.
Hayır gelmiş. Saate bak.
Abi gelmedi. Abi ben çikolata yiyeceğim. Sana da getirmiyorum.
Getir.
Getirmiyorum.
Seni döverim.
Aynen.
Üf tamam. Üf şöyle. Oh. No, no. Bismillah. Bismillah. Kardeşim annem kızıyor. Nerede acaba? Oy, oy, oy. Kardeşimden kaçalım mı? Kardeşimden kaçacağım. O beni artık bulamaz. Ay. Ha, anne ben yatacaktım.
Annem geliyor.
Hadi iyi geceler herkese. Abone olup like atmayı da unutmayın. Bay bay.
Bekleyiniz, bekleyiniz, bekleyiniz. Ben de ayaklarım bay bay.